Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Adana Demirspor Fenerbahçe önce BH'da Kadıköy'de tribünlere 4 yıldız işareti yaptı. Sonra da Onyekuru Fener ağlama işareti yaptı. Sen Fenerbahçe'ye ağlama işareti yapamazsın. Fenerbahçe seni bir ağlatır, falan şaşar, yerinde duramazsın. Önce BH'da Kadıköy'de tribünlere 4 yıldız işareti yaptı. Sonra da ağlama Fenerbahçe işareti yaptı arkadaşlar. Bu Fenerbahçe'ye yapılmayacak bir işaretti. Fenerbahçe bunun aşağıdan çıkar arkadaşlar. Bunun altında kalmayacak. Fenerbahçe her zaman şampiyondur arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve beğen atmayı unutmayın arkadaşlar. Fenerbahçe ağlamaz, ağlatır arkadaşlar.